Ya annem beni başka okula alıyor, haberi yok mu?
Biliyoruz güzelim, biliyoruz. Halledeceğiz ama merak etme. Hadi aç kapıyı konuşalım.
Kapıyı da açamıyorum çünkü annem kapıyı üzerime kilitledi.
Ne?
Yok artık ya.
Ya bu devirde böyle bir şey yapılır mı be? Hadi içeride yangın çıksa bu kız ne yapacak? Ben bu kapıyı kırarım arkadaş.
Kır kankacığım kır.
Paşa ya saçmalama oğlum, öyle şey mi olur ya?
Ya Paşa dur, ne yapıyorsun? Şimdi haneye tecavüz derler, bir şey derler. Senin başına iş olur.
Oğlum kapıyı kırarız, onda sorun yok da iyi bir fikir değil bu yani.
O zaman ben de bildiğin...
Aa Güney ne yapıyorsun? Dikkat et.
Tırman tırman şuradan tırman.
Ya Paşa ne yapıyorsun? Ha tırmanmışsın ha kapıyı kırmışsın. İkisi de aynı tecavüz. Aşağı in.
İn abi.
İn oğlum aşağı in ya, Allah Allah. Bir taraflarını sakatlayacaksın, kedi gibi tırmanıyor ya. Gerçi benim ayağım sakat olmasaydı ben tırmanırdım ama ayağım sakat işte.
Mert tutsana şunu.
E ne yapacak kız abi, içeride kilitli mi kalacak?
Ya bence biz gidelim bir an önce Çiçek teyzeyle konuşalım. Hani anlatınca o da yaptığı saçmalığı fark eder herhalde. Evet evet, hadi Çiçek teyze.
İyi hadi yürüyün.
Güney ben zaten babam Ankara'dan gelince söyleyeceğim ona. Annemi şikayet edeceğim.
Sen merak etme hayatım. Ben bunun da hesabını soracağım. Senin için dünyayı yakarım ben.
Ya paşacığım, Kemal amcayı çağıralım da gün çiçeğe moral versin. Ya adamcağız daha yeni hapishaneden çıkmadı mı oğlum? Anlaşır kız da yani birkaç şey söyler değil mi?
Ulan senin karşında Alice yok. Vallahi öldürürüm seni.
Allah sakata vurma, sakata ne vuruyorsun ya?
Lan var ya.
Bununla ilgilenin siz.
Ya ne dedim ben şimdi buna ya? Bunun babası daha yeni cezaevinden çıkmadı mı? Doğru mu Samet?
Doğru.
Ha? Bu kızı annesi eve kilitlemedi mi? Doğru mu Samet?
Doğru.
Peki bizim bu paşa bütün gün dizel kafede oturup bacak bacak üstüne atıp telefonlarıyla oynamıyor mu? Doğru mu Samet?
Doğru.
E o zaman bana niye kızıyor bu çocuk ya?
Kız senin bir şeye ihtiyacın var mı? Sallayıverelim camdan.
Anahtara ihtiyacım var. Evde daraldım. Hadi anneme gidin anahtarı alın.